Günaydın. Saat on bir buçuk. Işığı bir türlü ayarlayamadım. Neyse. Bugün Karasu vloguydu. İstanbul'dayım. Bunu nasıl bir şey yaparım bilmiyorum. Telefondan da birkaç bir şey çektim. Videonun sonu yok. Edit yaptım öyle. Neyse, bu önceki videonun büyük ihtimal şeyi. Şu an Şile'ye gidiyoruz. Kuzenim, kızanım. <laughs> Kızanım Hollanda'dan geldi. Şile'de teyzeme gideceğiz kahvaltı yapmaya. Şuran bir şey olmuş. Kahvaltı dediğim kahve içeceğiz biz büyük ihtimal. Çünkü geciktik. Orada yine çekerim. Orada kalsın. Evet arkadaşlar. C vitamini, B vitamini, omega. Bu No Flash diye bir şey. Ne vitamini bilmiyorum. Bu kadar iyi. Bir tane daha bir şeyim var ama onu içmeyeyim. Bir de şu var. D vitamini. Bunu kafamıza dikiyoruz ama şu an emin değilim. Bekleyin. Sonra vitaminlerinizi için sağlıklı kalın. <laughs> Bugün salı mı? Bugün içemem. Kaçırdım yine Haftanın günlerinde bir kez daha D vitaminimi içmeyi unuttum.
Çarşamba.
Neyse. Hadi gidelim biz. Evet arkadaşlar. Yola çıktık.
Bakalım gidebilecek miyiz?
Bakalım gidebilecek miyiz? Arabanın motorunda bir sıkıntı varmış. Kuzen buluşması diyeceğim ama hepsi yok tabii orada. Garip bir çocuk oldu.
Hala aklımdasın, kimse yanılmasın, unutamam.
Geldik, az kaldı.
Şimdi başladık ha. Oo.
Teyzem bize kahvaltı hazırlamış.
Evet. Ne, ne kadar güzel gösteriyor.
Vlog ha.
Aa, çok.
Biz böyle güzel olduğumuz için, yoksa göstermez.
Yok yok, çekimi çok şahane. Hı. Ay yandan güleyim. <laughs> Teşekkür ederim.
Ha?
Mesela teyzeyle aynı boy oldunuz mu? Ya bakalım öpüşelim. Oo, dur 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 az kalmış. Oy saat oldu.
Vlog başlattım.
Allah şu.
<laughs>
Ne dememiz gerekiyor?
Hepsi olur.
Yayın vakti
Duru şaşkın. Burak nereye gitti? Hadi gel mama yiyelim ya.
Duru bak kendine bak.
Yaladı.
Bak bak.
Duru kız.
Yemeği yedim, çekmeyi unuttum. Duru ve Affan.
Hadi.
<laughs>
Nasıl gidiyor Afan?
Böyle yap.
Böyle.
Ya sen ne kadar güzelsin ya. Kendine bakmak ister misin?
Ben havaya kaldırınca gülüyor.
Hayır, arka.
Bakın şimdi.
Sen kendine bak. Sen de gir lan.
No.
Bir dakika totuşuna bakayım.
Bak şimdi durun.
Burada Şeyma ablanın kıyafetlerini giyip çok ilginç bir kombin hazırladım.
Çok fit oldu.
Bu büyük ki. Sana eminim böyle olmuyor.
Evet.
<laughs>
Durun artık burayı kaldırarak gideyim mi?
Bence gayet güzel oldu. Bence sana göreymiş.
Altı, altımdaki taytımı giydim.
Dur bekle bak şimdi.
İçimdeki <laughs>
Mayo. Moyo.
teyzemin.
Link verecek mi link?
Buraya yere mi?
Bilmiyorum ki.
Oşo.
Kaydırabilirsiniz.
Üstündeki.
Bu hoşoymuş. Tabii Şeyma ablanın dediğim gibi Şeyma abla small olduğu için bana biraz böyle
Aslanım ya.
Ha, çok small.
yapıştı.
Hadi Duru.
Havuz mu deniz mi?
Hadi gel, skuterınla mı geleceksin?
Ah, ilk deniz.
Evet.
Sen pişeceksin bari bir şort bir şey giy be.
Ben çok durmayacağım ya. Benim
Ha.
ben köyün muhtarıyım. Biz denize girmek için gelmedik arkadaşlar.
Şu tokamı çıkartacağım.
Biz anı yaşayan gillerdeniz. İrem Hanım her zaman olduğu gibi şık. Nereye doğru gidiyorsunuz?
Yarış yapıyorum.
Çünkü mesela deniz olsa oradan girmek istemek.
Havuz var. Ama denize gidiyorlar.
Oğlum kapat kendini döndür.
Aa, hadi.
Bu çocuğa tişört mişört almadık.
Bir şey olmaz. Yanarsam da yanarım.
Buraya keşke bir elbise alsaydım ya.
İşte hiçbirini yapmadık. Onu döndüreyim, buna tişört bile almadık diyorum. Şeyma ablanın. <laughs> Hiçbir şeyim yoktu ki. Tek taytım benim. <laughs> Hiçbir videoyu koymuyorum. Bunu koyacağım.
Duru. Kim geliyor? Nereye gidiyorsun? Sahalara dönenler.
Başaramadık abi.
Neyi başarım? Çok dalgalı.
Helal lan. Kız yeter ya. Bıktım ya.
Durun, bekle dur yıkadım.
Ders verilir. Bravo. Ama kaleye geçmen lazımdı.
Arkadaşlar hiçbir kere bile atamıyorum şu işi ya.
Bir kere bir daha atarsın. Şöyle yukarıdan, elinden yukarıdan çıkar, şöyle yap.
Kafam versene bir tane daha atayım.
Ben de atacağım sonra.
Ne yapayım?
Şöyle elinden çıkartırken.
Dur geliyor.
İşte bu be!
Anladım, ders verilir derken haklıymış bu arada arkadaşlar.
Ne nasıl?
Arkadaşlar biz buraya yeni gelmedik.
Yeni gelmedik.
Böyle.
Biraz tehlikeli ha.
Biraz mı?
Biraz. Yeni gidebileceğiz ya. Ama şimdi dalgadan dalga bizi tokatladığı için havuza gidiyoruz. Bunlar sümük değil. <laughs> Kafamdan akan deniz suları. Burada gerçi yıkadık ama.
Bye bye.
Öyle. Kendini çek sırası pişti.
Bu bende.
Şimdi bir havuza girip hiçbir şey çekemiyorum. Kusura bakmayın vallahi. Bir keyif.
Ablan acı çekiyor. Bir tane kafa havlusu aldım. Su buz gibiydi. Deniz daha güzeldi. Deniz daha sıcaktı. Sence Afra? Hareket çektiğini gördüm. Çocuk böyle bir şey oldu. Yine saçma sapan vlog. Biz de böyle. Anlamsız.
Ben unuttum her küfürü.
Çok güzel bir filtre yapıyor hakikaten ama ben yine de çok bulanık çıkıyorum.
Neydi? Ha?
Mevsimde Futbol demek değil mi ya?
Yok. Oy başka bir şey söyledim.
Sakır mı dedin?
Başka bir şeydi.
Yok o İngilizce bir de R ile bitiyor. Soccer.
Ne bileyim ben.
Skor.
Arı.
Bak seni bir döverim.
O da güzel taze.
Benim saçım öyle olmuyor.
Yürü.
Daha ucuz olmuyor da daha
Nasıl?
Yürü, yürü, yürü.
taze. Selam vermeye gelmişti.
Ha?
Ha, o hep öyle.
Yarım saat tamamdır.
Filiz.
Manzaralı tepeye çıkıyoruz. Kayalardan tırmandık falan. <laughs> Kaya dediğim.
Ay.
Konuşurken konuşamıyorsun ki yazıyorsun. Konuştuğumda ya, her şeyi kabul ediyorum.
Daha, bazen konuştuğunda yapıyor ama şey değil. Mesela bir cümle gidiyor. Sonra kalıyor. Başka bir cevap veriyor. Ben böyle ben onu bilmiyorum.
Başka bir dilde söyleyeceğini işte.
Kurban.
Seda'nın saçları uçuşuyor.
Benim de uçuyor, benim de uçuyor.
<laughs> Ben kendimi göremedim. <laughs> Oraya odaklanmışım ya.
Ay giriyor.
Nasıl, iyi mi?
Ama alamadım.
Niye?
Oldum yere düştü.
Şimdi şapka.
Hemen.
Kapak fotoğrafını bu yapacağım. Bir şey yap.
Kulağını düzelt. Haminem gibisin.
Ne oldu?
Onu al ama onun indirim yaptık.
Evet.
Birini getirirse.
Bunlardan mı?
Birini getirirse.
Tamam. Peki üç aylık paket mesela on iki ders al.
Merhaba de.
Bir saniye içinde attım attım.
üç aylık paket demişsin ya.
Abone olun de Duru.
Yanına da aylık yazmışsın.
Kediye vereyim.
Bu ne demek? He, her ay üç yedi yüz elli verecek on iki ders. Ha, ben de zannettim ki on iki ders alacak üç ayda ne zaman bir gelirse.
Yok.
Ha, tamam anladım.
Veda vakti.
İşte veda.
Güle güle.
Görüşürüz. Hoşça kal. Burak'a da selam söyleyin, tamam mı?
Biz konvoy.
Öpüyoruz seni. Anneyi de öp. Hadi bismillah. Haber verirsin bize.
Burada otomatik cam yok mu ya?
Şimdi dönüş gidiyoruz. Benzinimiz bitiyor. Şimdi benzinci bulmaya çalışacağız.
Kaç benzin?
Yani ışık şurada.
Işığımıza bak.
Benzinci yokmuş.
Aşkım sen şey yap.
Gerçi biliyorduk da yani geçtikten sonra aklının benzin ışığı yandı. Neyse olsun. Hayırlısı be gülüm. Görüşürüz.
Kemerler.
Nem ışığı yanıyor lan.
Takalım hemen.
Döndük.
Ne dökülüyor anneciğim?
Ay.
Emcük. Bundan verirsen sana alırım.
Elim yandı. Gideyim de bir suya tutayım. Tipime bakın. Neyse, bu ne kadar bir video olur, o çok kısa oldu büyük ihtimalle.
Öpüyor.
Devam eder mi bilmiyorum ama eğer etmezsem
Ben size hangi derslerim var?
Değil.
izlediğiniz için teşekkür ederim.
Son birini ben yazarım öyle.
Hangi video atacağım artık belirli değil.
Sabahtan gelirim olmadı.
Son iki ders değil.
Haftaya görüşürüz.
Son iki mi? Haftaya görüşürüz arkadaşlar.